Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı etkili oldu. Yağış sonrası dondurucu soğuklar yaşamı durma noktasına getirdi. Köy yolları ulaşıma kapandı. Ekipler harekete geçti. Yurt genelinde dondurucu soğuklar etkili oluyor. Erzurum'da etkili olan kar yağışı yerini soğuk havaya bıraktı. Yağışın ardından başlayan dondurucu soğuklar yaşamı olumsuz etkiliyor. Hava sıcaklığının gece sıfırın altında sekiz dereceye düştüğü Erzurum'da kaldırım ve yollarda buzlanma oluştu. Bazı şadırvanlarda dondu. Olumsuz hava koşulları nedeniyle Erzurum'da iki yüz yirmi iki kırsal mahallenin yoluna ulaşım sağlanamıyor. Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin kapalı yollarda kar temizleme çalışması devam ediyor. Kars'ta da benzer görüntüler kayda geçti. Aralıklarla yağan karın ardından Kars Belediyesi ekipleri kaldırım ve yollarda çalışma yaptı. Sarıkamış ilçesinde de soğuk hava nedeniyle bina çatılarında buz sarkıtları oluştu. Yol kenarlarındaki çeşmeler buzla kaplandı. Bitlis'te de yoğun kar yağışı etkili oldu. Kar yağışıyla birlikte iki yüz kırk beş köy yolu kapandı. Vatandaşlar sabah saatlerinde araçları ve iş yerlerinin önünde biriken karları temizledi.
Temizlemeye çalışıyoruz.